Valla Avşar yani eskiden Ankara'nın birinci köyüydü. Yani Kırıkkale vilayeti olmadı. Hemen hemen iki yüz elli üç yüz hanesi var. Ama nüfus bakımı şey verdiği için nüfus kalmadı o derece. Şu durumda yüz nüfusun, yüz elli nüfusun var. Yazın kalabalıklaşıyor. Herkes geliyor işte kışında. Ya günlük hayatımız işte şundan geliyor. Akşama kadar kahvede dövüşüyor. O kadar. Mesela benim eee ana başından dedem şeyden gelmiş. Bitlis'te.
Ee, Büyük Afşar Köyü'nde Çelebi Dağcı. Geldim üç beş aydan beri köydeyim ama ne yazık ki köyümüzün e, yolları çok berbat. E, şu köy e, yetmiş iki senesinden beri belediyelik ama belediyelik demiyor, şahit lazım. Küçük Afşarlı e, bayan muhtar e, Tuna Hanım gerçekten muhtar gibi bir muhtar kadın. Tebrik etmek lazım. Kadın başıyla iki dönem veya bir dönem muhtarlık yaptı. Bütün yollarını yaptırdı. Onun için yoksa köyümüz çok güzel. Temiz, havada, havası temiz. Ama ne yazık ki bak, bakım yok maalesef.